Merhaba sevgili oyunsever dostlarım. Frenk Benjamin'in kanalındasınız. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresinde TREK to YOMI serimize devam ediyoruz arkadaşlar. Benim. Hayır benim, hayır. Oğlum. Hay salak. <laughs> Şimdi arkadaşlar direkt aksiyona girdik ama şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu oyunla alakalı bir sıkıntı var. Yani çözemedim. Bazı kayıtlarda mikrofonda sıkıntı yokken bazı kayıtlarda bu oyun özelinde arkadaşlar mikrofonda bir ses bozulmaları yaşanıyor. Evet. Ne diyorduk arkadaşlar? Yani bu oyunda böyle bir sıkıntı var. Bazı bölümlerde bu sıkıntıyı yaşamazken bazı bölümlerde benim sesim gelmemiş ne yazık ki. Dolayısıyla arkadaşlar bu tarz problemlerden dolayı sizi sevgili oyun sever dostlarımdan af diliyorum, özür diliyorum. Çevirilerini yapamamış bulunuyorum onların. Ama şu anda umuyorum ki arkadaşlar bir kayıt öncesinde bir sesimi denedim. Sesim geliyordu. Kısa bir kayıt yaptım. Orada bir sesimin geldiğini duydum. Dolayısıyla umarım ki bu video boyunca başka bir ses sorunu yaşamayız. Bu kart arkadaşlar Inugami'yi gösteriyormuş. Köpek ruhuymuş. Bazıları lanetliyken itaatsizliğe ve kötü şans eklemeye de eğilimlidir. Lakin diğerleri sadık, koruyucu, yani aileye karşı da güvenilir görüntü çiziyormuş arkadaşlar. Eğer köpeğe iyi davranırsan yani onun sevgisi sonsuz olur. Eğer ona kötü davranırsan dişlerini hissedersin diyor. Demiş.
お願いだ。そいつを入れんだくれ。戸を塞げ。塞ぐだけでは止められまい。
Şimdi arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar ne olduğunu bilmiyoruz. Şunun da bir açıklamasını... Hoppa.
Yapamadık açıklamasını. Çok sert öldürdüler. Evet, buradan devam edeceğiz. Bu aldıklarımızı bir daha mı toplayacağız? Ha, Boshirika'yı baştan toplattırdı.
お願いだ。
Arkadaşlar köyde bir şeyler oldu. Ve köyde bir zombileşme olayı var. Bir önceki bölümde bu başladı ve onun haricinde arkadaşlar kahramanımızda da arkadaşlar bir takım sanrılar var. Ölmüş olan insanları tekrardan görmeye başladık. Tuhaf tuhaf durumlar var. Oğlum yine ölüyorduk ha. Şuraya bakacağım. Şurada bir şeyler olabilir. Son canımız kaldı. Bir kayıt noktasına ihtiyacımız var. Şu tarafa bir bakalım. Şurada bir kayıt noktası olabilir. Burası da gidiyormuş gibi gözüküyor. Bir dakika, arkaya bakalım. Arkadaşlar bu arada ilk şunu bir ara yorum olarak belirtmekte fayda var. Şahsen kendi görüşüm. Oyun biraz kendini tekrarlıyor. Sürekli aynı ortamlardan geçiyorsunuz. Sürekli aynı hareketleri yapıp duruyorsunuz. Bu da benim şahsım adına yani biraz can sıkıcı olmaya başladı. Düşman tipinin değişiyor olması arkadaşlar pek bir şey ifade etmiyor zaten. Kombolar aynı. Bir de arkadaşlar bu oyunu biraz da belki de gamepad'le deneyimlemek daha doğru olabilir. Çünkü mouse'la komboların hızını ayarlayamıyor da olabilirim ben. Bu konuyla alakalı fikirleri olan lütfen yorumlar kısmını yeşillendirsin arkadaşlar. Evet, canımızı toparlamış bulunduk. Şurada bir şey varmış. Mermi aldık.
Biraz zorladı ama.
すべて食っちまった。
Hepsini yedim, yardımcı olamadım. Çok açım. O halde sen ele geçirdin. Benim gibi. Hepimiz gibi. Geri kalanlarımız gibi. Tamam, şöyle canımızı fullledik. Bakalım yukarıya doğru mu gidiyoruz?
もう少し高く登れば。
Evet, daha da yukarı tırmanabilirsem belki. Yani.
ああ、
Aha.
月に淡い光が差しておる。
Ne yapacağız? Ha. Tamam, uyarı yaptık. Güzel. Diğerlerini uyardık gibi bir şey düşünüyorum herhalde, öyle bir şey oldu yani. Arkadaşlar diyordum ki oyun kendini çok tekrar ediyor. Can sıkıcı oldu birazcık. Yani.
はよ抜けねば。
O köprü yıkılıyor. Son anda yırttık ha.
わしらがこれより何をするというか、もう十分なくしておる。
Haha.
何のことじゃ。
Ne? Köprü. Geri dönemeyiz artık. Kafa atıyor. Devam edelim. Şurada boş şuriken var. Yani hep böyle ortamlar arkadaşlar. Değişmiyor yani. Bilemiyorum. İlk önce çerezlik bir oyun gibi geliyordu. Fakat sonra hikayeyi derinleştirmeye çalışmışlar. Fakat yani oyuna işte pek bir değişiklik yok. Ara ara bosslar geliyor. Sürekli böyle adam öldürüyorsunuz. Kombolar birbirinin aynısı.
汚らわしい。
Hadi abi. Oğlum ne oluyor? Ulan zıpladık diye bütün staminamızı mı yedin? Lan oğlum ölürsen gebertirim seni ha. Ya kendin öleceksin zaten.
頼む、戻っ てくれ。
No. Hayır. Bana geri dön. Ay dur dur, gitme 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 gitme. Dön. Bekle orada.
愛子、待て。待つのじゃ。
Ya bu kız da öldü kesin.
愛子、待て。
Ama bilemiyorum. Oğlum herif karısının yüzüne yürüyor yani. Salak mısın oğlum? Abo. Ha, boss fight. Bir bu eksikti. Oha.
Haha! Öğrendik kardeşim. Öğrendik. Güzel.
愛子、拙者は何をしたのじゃ。
Aiko. Ben ne yaptım? Beni lütfen affet.
どうか許しておくれ。
ご自分を責めることなどござ いませぬ。
Bana zarar vermedin Hiroki.
あなた様は静寂をお持ち くださいました。
Bana durgunluğu bahşettin. Bundan öncesinde sadece korku vardı.
私はそれまではおののくことしかできずにおりました。私は黄泉のものとな り ました。
Ben şu an artık Yomi'ye aitim.
しかと受け入れたのです。
Bunu reddedemem.
拙者は遅すぎたのじゃ。
Çok geç kaldım.
そなたをあのような鬼の手にかけさ せてしまおうとは。
Şeytan Warlord'u seni benden aldı.
それと拙者もここにおる。
Seni başarısızlığa uğrattım. Ama yine de buradayım.
そなたのそば、静寂とともに。
Hala seninle beraber duruyorum.
私もそうしていたく存じます。
Daha fazlasını isteyemezdim.
されど叶いませぬ。
Ama zaten olamaz.
今しばし。
Henüz değil.
あの人殺しは今も生きて、
Beni öldüren kişi hala yaşıyor Hiroki.
かげろうを止めなければ、さらなる命が奪わ れることでしょう。
Kagaro'yu, yani sayısız ruhu da kendine isteyecek.
黄泉の深みがあなた様を呼んでおられます。
Eğer durdurulamazsa. Yomi'nin derinlikleri seni çağırıyor.
そこで、己が道 をお選びくだされ。
Evet, kendi yolunu seçeceksin. O, Kagero must pay. İlginç, oyun farklılaşıyor.
おのれかげろう、
Kagero benden aldıklarının hesabını vermeli.
恨みを晴らしてくれようぞ。
代償は非常に大きゅうございます。
Bu her şeyine mal olabilir.
奴は全てを奪った。
Ben de zaten alacağını aldı, her şeyimi aldı.
必ずやかげろうめをひれ伏させ、かなわ ぬ命乞 いをさせるのじゃ。
O köpeğin benim ellerimde yalvarışını görmek istiyorum. Bunu hayal ediyorum.
あなた様がそうおっしゃるならば、
O halde olsun, böyle olsun madem.
落ちる道も戻る道。
Evet, geriye döneceğiz arkadaşlar. Aşağıya doğru gideceğiz yani.
そなたにもう 一度会うことは叶うか。
Seni tekrardan görebilecek miyim?
一度だけ、もしくは、とわに。
Yani ya şimdi ya her zaman dedik ve arkadaşlar yeni kaderimize doğru yol alıyoruz. Bu bölümümüzü de burada sonlandırıyoruz arkadaşlar. Kısa kısa yapacağım bu pasajları. Eğer ki bir diyalog varsa çevirelim, yoksa oyun başlar başlamaz bu bölümümüzü sonlandıralım.
Bu arada eğer kızla beraber, Aiko ile beraber kalsaydık acaba oyun son mu buluyordu? Yani kısadan onun yanında kalmayı tercih edip bilemiyorum. Diğerlerine yardım etsek muhtemelen köye dönecektik diye tahmin ediyorum. Burayı seçerek arkadaşlar yeni bir pet oluşturduğumuza inanıyorum. Ve bir sonraki bölümde arkadaşlar kaldığımız bu noktadan devam edeceğiz. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın ve takipte kalın. Bay bay.